Ameliyat oldum. Hakan Bey'in tavsiyeleri aklıma geldi ve onun tavsiyelerini dinleyerek bu duruma geldim.
Birkaç cümleye sığdırdı yaşadıklarını ama onun öyküsü tüm kanser hastalarına umut olacak kadar değerli.
Kolon kanserinden başka akciğere de yayılmış, kaç tane yerde eski değerlerinde yayılmışken, yani evre 4 diye ifade edilmiş insan bugün sağlıklı bir şekilde aramızda bulunuyor.
Evre 4, evet. Allah'a şükür.
Zehra Demirtopuz 62 yaşında yakalandı kansere.
Ben 4. evre olduğum için bende ümitleri yoktu.
Dördüncü evre.
Evet, 4. evre.
Evet.
Kalın bağırsakta başlayan kanser akciğer ve karaciğere sıçramıştı. 4. evre, yani son evreye kadar da ilerlemişti hastalık.
Bağırsağı tıkamış. Kocaman tümör varmış bağırsakta. Tümör büyümüş, karaciğere dayanmış. Şey değilsin dedi.
Önce ameliyat oldu, ardından 8 ay kemoterapi gördü ama tümör yayılmaya devam etti.
Yani kan hastalığı yok sende dedi. Senden dedi bir kanama oluyor. İçinde de bir kanama var dedi. Hani bir yerde kanıyor dedi.
Kanser karındaki yağlı bölgeye de yayılmıştı.
Seni ben şeye göndereyim, doktora gönderdi.
Doktorlar artık umut yok, evine git dediler.
Bir dedi kolonoskopi dedi. Abla dedi, sen dedi bu alın yazsın dedi. Ameliyat ederiz diyor, başka yerlere atlar. İyice temizlenmez dedi. Gene aynı duruma gelirsin dedi. Ondan sonra boş ver dedi, sen alın yazı git evine de otur dedi, bekle sen dedi. Bana ölüm bekle dedi.
Zehra Demirtopuz, bugüne kadar iyileşmez denilen binlerce hastaya umut olan tıbbi bitkiler uzmanı Doktor Hakan Özkul'u televizyondaki programlarından takip ediyordu. Birçok hasta gibi o da umudunu onun tavsiyelerine bağladı. Doktor Hakan Özkul'un sağlıklı yaşam, beslenme ve takviye edici gıda formüllerine harfiyen uydu.
Çok iyi hissediyorum yani, inan ki hastalık hiçbir şey yok yani. Hani ben kanser falan diye kendime şey yapamıyorum. Ne sancı çektim, ne kemoterapide bir rahatsız oldum, ne bir sancı çektim. Hiç yani bir ameliyat oldum tamam yani hiçbir şey olmamış gibi ayaktayım şimdi.
Peki diğer hastalar kemoterapiyi zor alırken siz bu kadar kolay nasıl aldınız kemoterapiyi?
Kemoterapide çok, evet. İşte sizin tavsiyelerinizi uyguluyordum o bakımdan.
Anladım.
Gerçekten çok yani hiç çekmedim Allah'a bin şükür.
Zehra Hanım, Doktor Hakan Özkul'un tavsiyeleriyle 4. aşamaya kadar ilerleyen kanserden kurtulmayı başardı. Artık en ufak bir tümör emaresi kalmamıştı vücudunda. Son çekilen tomografide bütün rapor sonuçları temiz çıkmıştı. Doktorları gözlerine inanamadı.
Dediler MR çekilmesi lazım. İyice teşhis edecekler, ona göre ameliyat olacağım. Ondan sonra bakmışlar sıfır, hiçbir şey yok.
Çok güzel.
İnanmıyor. Doktora gittim, kardeşim başka yönden çekmişlerdir senin diyor.
Yani doktorunuz bu tümörün tamamen yok olduğuna inanamıyor mu?
İmkanı yok diyor. İnanamadı. Bana dedi olmaz dedi. Hatta şimdi bile diyor, hadi diyor gene çekinme. Hem bana getir diyor, hem diyor ne diyor şey yapıyorsan tedavi olsun, nerede çektiriyorsan hem doktora git diyor, hem bana getir, benim de haberim olsun diyor durumdan diyor.
Yani bunun yok olduğuna ben inanamıyorum diyor.
İnanamadı adam.
Bu mucizevi iyileşme hikayesinin baş aktörü olan Doktor Hakan Özkul, Zehra Hanım'ı evinde ziyaret ederek sevincine ortak oldu.
Kendisine de zaten ameliyat ve kemoterapiyle de biz bir şey yapamayız. Artık bu senin kaderin, yani evine git, ölümü bekle noktasına gelen Zehra Hanım bu sefer bitkisel tedaviye daha fazla bir şekilde sarılmaya başlıyor.
Evet. Evet. Daha fazla evet.
Sonraki ölçümlerinde ise işte bütün MR, tomografi ve diğer ölçümleri de kanserden hiçbir emare kalmayınca, eser kalmayınca son durumu bu.
Son durum bu mudur hocam? Evet, çok güzel.
Doktoruna da bunu paylaşıyor. Doktor inanmıyor.
Evet.
Yok diyor, <laughs> yani ölçümlerde bir hata vardır.
İnanmıyorum.
Nasıl olur bu filan noktasına geliyor. İnşallah çok daha sağlıklı olarak devam edecek.
İnşallah Allah büyüktür.
Zehra Hanım, yani kimse ümit vermediği halde git evine ölümü bekle denilen Zehra Hanım bugün tümörü yenmiş.
Durum iyi yani. Çok şükür.
Allah'ıma bin şükür.
Evet. Evet.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Sizin sayenizde. Allah razı olsun.
Doktor Hakan Özkul tüm kanser hastalarına seslendi, umudunuzu kaybetmeyin dedi.
Evet, bu hastalık zor bir hastalık ama bu hastalık yenilmez bir hastalık değil. Önce iyileşeceğinize inanacaksınız, kendiniz gayret edeceksiniz ve bu kadar etkin bir tedavi edici gücü olan bitkisel tedavilerden de, yani fitoterapi deyin, buna ne derseniz deyin ismine, istifade edeceksiniz.
Sonuç ortada değil mi hocam?
Sonuç ortada. Bu hem diğer tedavilerin yan etkilerini azalttığı gibi kendi etkinliğiyle de beraber işte artık yapacağımız bir şey yok, git evine denilen insan bugün aramızda.
Çok rahatım, çok. Allah bana şifa verdiyse cümlesine şifa
Allah cümlesine şifa versin diyelim.
Yani ümitsizliğe kapılmasınlar kesinlikle.
versin. Ümitsizlik yok, yok, yok.
Evet.